Herkese merhaba. Bugün size ana ve yani benim bugün ana hesabım ve diğer hesaplarımı tanıtacağım. Toplam 3 tane hesabım var. Ve ben bu arada hani videomda yani kanalımda bir shorts ben yani işte shorts yayınlamıştım. O shorts videosunda açıklama yapmıştım o hesabımla ilgili. Hani benim Brawl Stars'ta yani şu anda kanalımda şu ana kadar çektiğim tüm Brawl Stars videolarında kullandığım hesabımı artık bir daha kullanmayacağım. Yani onun da yani öyle işte öyle bir yani öyle bir şey olmak zorundaydı. O yüzden ben de artık size bu saatten sonra kanalımda kullanacağım hesaplarımı tanıtacağım. Bu benim ana hesabım. Hemen göstereyim, görüyorsunuz 2019'da kurmuşum ve yıl olmuş 2025, yani 6-7 yıllık falan hesabım, 6 yıllık. Bu arada bu hesabı hemen adresini alıp bana istek gönderebilirsiniz. İşte yani. Sonra bakın 4056 3-3 zafer, 2911 tek ve çift zafer, hem zafer ve aşamalı da hani elmas 3 yapmışım. Burada da işte 3 tane de Brawl Plus, neydi? Brawl Plus unuttum ya. Ünvanı, evet ünvanı vardı. 80 tane karakterim var. En çok kupaya gelince de 3 tane şu aslında kit de 1000 kupaydı. Ama sonra ben önemli düşürdüm. Görüyorsunuz 1007 yapmışım. 3 tane 1000 kupa karakterim ve bir 3 tane de 9 kupa üstü karakterim var. Ve 80 karakterimin 74'ü 500 kupa üstü yani. Yani bir 6 tanesi falan 500 kupa değil. Ama diğer tüm karakterlerim 26 rank. Yani 500 kupa üstü. Efendime söyleyeyim sonra işte Draco ve Gizemli. Sonra Kaze'yi atacağım. Böyle böyle gidiyoruz. Şöhret. Yani ben bu hesabı bir ara hiç oynamadığım için biraz böyle karakter yani tam olmamış. Ama yani tam karakterim çok da değil. Yani hem kupalara göre ama ben daha onu çoğaltmaya çalışacağım. Bir de bu arada kulübümüz de var. Ben kulüp kurdum. 2019'dan beri diye. Buraya gelebilirsiniz. Kulüp başkanı benim. Sonra diğer işte şey göstereceğim hesaplarımı da kulübe dahil ettim. Görüyorsunuz. O zaman hemen devam ediyorum. Bu benim neydi işte? Ana hesabım. Ay yanlış yere girdim. Aynen buradan hemen geliyorum. Şuna. Evet geldim. Benim ikinci yan hesabıma. Ben bu hesabı 2024'te açtım. Ama ana hesabıma göre hem de daha çok başarılarım var. Yani şöyle diyeyim. Yani şöyle yani hesap yani böyle dış bakımdan 1244 3-3 zafer ve 1048'de böyle yani çift tek zafer var. Onlar o bakımdan ana hesabım daha iyi bir de aşamalı bakımından. Ama arkadaşlar bir de yani şöyle mesela benim bu hesapta Mesela 6 tane mesela bunların hepsi 1000 kupaydı, ben düşürdüm. Hatta bana 8 tane falan 1000 kupa üstü karakterim var. Bir tane de 900 kupa üstü karakterim var. 15'e aşkın böyle bir hiper şarjım var. 15 aşkın hiper şarj var işte. Öyle. Sonra mesela efendime söyleyeyim, burada 2 tane Brawl Plus var ve ben bu hesaba çok ücret verdim. Hem kapağından da gördüğünüz gibi. Ben bu kostümleri elmasla almadım mesela. Ben bu kostümleri neyle aldım? Ne? Yani ben bunu ücretle, yani kartla aldım. Kartta para vardı. Ben hiç karakter yerine hep kostüm alıyordum mesela. Şöyle göstereyim. Meg, Leon, Cordelius değil. Sandy. Bu hepsinde 2-3 tane falan da çok böyle kostüm var. Mesela Buzz, bu özeldi. Mesela bu Patrick Buzz. Bunu ben özel tekliften aldım. Sonra mesela şimdi bu kostüme Brawl Stars'ta yok. Dynamike o vardı zaten. Rico. Yani ben size daha özelleri göstermeye çalışıyorum da yani daha çok iyileri. Bakıyorum şu anda hesabıma. Yani. Ama çoğu karakterinde kostüm var. Onu da söyleyeyim. Mesela örneğin Tik mesela. Enderliğe gireyim artık. Enderlikten daha iyi anlaşılır. Mesela ben bu Tik kostümü de mesela özel aldım mesela. Çok iyi bir kostüm ama biraz pahalıya patladı bu şahsen. İşte hesabım o da 30.000 kupa. Yine bu arada kulübüme diğer hesaplarımı da eklemiştim. Bakın bunlara katılmayı unutmayın. Geldim, hemen bir işim vardı. O yüzden videoyu ben durdurdum, geldim. Şimdi bu da şöyle. Bu da benim ana hesabıma ve yani böyle 50.000 kupalık, yani 50.000 kupaya aşkın yakın ana hesabımda 30.000 kupalık ikinci hesabımda olmayan bir şey var. Arkadaşlar aslında şöyle, ben bir kayıt aldım zamanında. Hatta o benim kanalımın ilk videosu olacaktı. Ama ben o gün kayıt yapmayı unutmuşum. Böyle sabahtan akşama kadar 12 saat falan mesela 1000 kupa sem kasmaya çalıştım böyle. Per şarjını aldım, kostüm aldım. Akşam akşam bakınca ben size kayıt almadığımı fark ettim. O yüzden size söylüyorum. Bu benim aslında ilk videom olacaktı ama olamadı. İşte olsun. Ben de hem de bol bol hem nice nice böyle güzel güzel 1000 kupa karakter videosu falan çekerim. Serisini falan yaparım. Ama olay şu. Benim hiç olmayan bak yani ünvanım var ama hiç oyuncu ünvanım yok mesela benim. Burada Brawl Plus ünvanım yok ama yani hiçbir hesabımda olmayan bir şey var. Sem'in oyuncu ünvanı. Mesela bu da iyi bir şey. Hem kapak olsun. Bu da yani Sem'in oyuncu ünvanı. Mesela şimdi bir 500 kupada Sandy'yi çıkartacağım. Yani hedefim o. Hem zaten bir tane de Leon'um var. Sonra 3-3 zaferde 53 3-3 zafer. 33 çift tek zafer. Ve de aşamalıyı da kasmadım. Bakın söylediğim gibi kulübümüze gelebilirsiniz. 2019'dan beri ismi. Kulübümüze lütfen gelebilirsiniz.
Bu neymiş? Bak gelen kutusu Büyücü Barley. Büyücü Barley yani şey Rozet. Neyse o zaman videomuz burada bitmiştir. Hesaplarımı tanıttım. O zaman daha güzel güzel böyle seri falan videolarda çekebiliriz böyle. Seri böyle 1000 kupa serisi. Güzel videolar. Görüşürüz.